Herkese merhaba. Bugün Eylüllerle bir gün yapacağız. Nereye geldik?
Hayvanat bahçesi.
Hadi gezmeye başlayalım.
Ha evet. Şurada. Bunları, aa bak bu daha büyük, bu daha küçük sanki. Ay bunun tamamen bu cam kırılmış. Ama çok benziyor acayip. <laughs> Üç tane var. Şurada, şurada, bir de şurada.
Eylül, sana dediğim maymunlar olması lazım.
Birisi beni kurtar. Biz buraya okul gezisinde gelmiştik. Hayır yılan.
Korkuyor musun? Korkma. Kıpırdamıyor bile, baksana.
Boğa yılanı. Gel burada bir tane daha.
Ne yılanıymış?
Boğa yılanı. İğrenç. İğrenç değil. Şöyle tutup çeksen.
Yeni derisi çıkıyor işte. Deri soyulmuş.
Tutup çek, şuraya doğru tutup çeksen çok rahatladım. Ne düşünüyorum?
<laughs> Burada da halka kuyruklu lemurlar olması lazım ama şu anda dışarıdalarmış. Hadi şimdi dışarı çıkıp onlara bakalım. Görürüz. Kuyruğuna bak. Bak bir tanesi kuyruğunu kaldırdı. Bu kızların da YouTube kanalı var. Eylül, seninkinin adı neydi?
Eylül Şebekli Dünyası.
Tamam, abone olmayı unutmayın. Eylül, senin kanalın adı neydi?
Bekleyin, haritadan bakacağım. Eylül'ün oyun diyarı.
Eylül'ün Oyun Diyarı.
Eylül. Gel bakın ne buldum.
Ne buldun?
Biri size büyük olan, küçük olan da bize.
Ay teşekkür ederim. Bugünün hatırası.
Arkadaşlar bugünün hatırası.
Değişik şeyler, şekiller çıkıyor.
Hmm. Ne yapıyorsun Eylül?
Öğretmenim bir şey buldu.
Ne buldun?
Şöyle şöyle. Ee, böyle beyaz taşlar buldum. Bu büyük size, bunlar da yeşil bana.
Tamam. Alın bakalım diğerlerini. Büyük banaymış. Bu da Eylül'den günün hatırası olsun. <laughs>
Zürafa.
Dışarıdadır belki.
Bence de. Yok burada.
Dışarı bak.
Tatlı.
Bak yavruları da var. Küçücük.
İçeri girmek yasak. Aa, dört tane var burada.
Burada iki çeşit kaplumbağa varmış. Biri Afrika kaplumbağası, biri leopar kaplumbağa.
Ama leopar kaplumbağasını ben görmedim.
İçeride de yok muydu acaba? Şu dışarıdaki leopar kaplumbağasını göremedik ama bir daha bakalım.
Abla gel.
yüz kelimeye kadar konuşabiliyormuş. Kelime haznesi varmış bak. Yukarıda bak orada.
Bir
Burada ne varmış?
Ay, burada yılan var yoksa.
Evet. Yılan var.
Kirpi değil.
Bu az önce gördüklerimiz çizgili kuyruk sürenlermiş. Bunları beğendiniz mi kızlar?
Evet. Evet.
<laughs> Burada da mirketler ve Afrika oklu kirpiler varmış. Afrika oklu kirpiler e, tehdit edildikleri zaman vücudundaki dikenleri yukarı kaldırırlarmış.
Ay yerim ben seni. Çok tatlı yavru bu sanırım.
Ne yapıyor sizce kızlar kazı?
Bence tuvaletini yapıyor. Bence de.
Bakalım.
Ay. Bu da Afrika oklu.
Bak bak Eylüller ne diyor? Toprağı kazarak buldukları böcekler, omurgasızlar ile küçük omurgalı hayvanlar, yumurtalı ve bitkilerle besinler, beslenirlermiş.
Yani tuvaletini yapmıyor.
Aynen. O az önce kazıyordu ya. Burada yazıyor açıklamasında.
Ve şu bölümde yaşıyor.
Hadi devam edelim.
Bu oklu kirpi de.
Şu an dışarıda değiller ama öbür taraftadırlar belki. Gelin kızlar.
Ay şurada.
Bak yüzüyorlar.
Annem hadi aşağı in.
<laughs> Baksana.
Ay aşağı sanırım.
Hadi aşağıdan bakalım bunlara.
Aşağıdan bakılıyor mu?
Bakılıyor. Gelin.
Aşağı nerede?
Şu dönüp bu taraftan aşağı inelim.
Çok güzel değil mi? Şimdi bize doğru da gelir bunlar.
Birleştiler ikisi. Oo, bu turuncu takım. Kolunda, kolunda turuncu bir şey var. Şey vardı bir tanesinin.
Havuzdan çıkıyorlar. Develere bakalım. Merhaba.
Aslında sen çok tatlısın.
<laughs>
İleride de şeyler var ama şu anda en yakın bize bu. Oo, yükseklik korkum olduğunu zaten size söylemedim. Kuş gözle.
Amur kaplanı varmış. Hayır, bu mekanlı bölümden bakacağız kaplana, gelin.
Boz ayı.
Hadi bozayıya bakalım. Nerede görebildiniz mi? Ayıyı da göremedik. Eylüllerin en sevdiği şey hediyelik eşya dükkanı. Çok istediler buraya girmeyi.
Kendimize oyuncak alacağım.
Hayvanat bahçesini gezdik, bitirdik ve hediyelik eşya dükkanına da uğradık. Neler aldınız kızlar? Gösterin bakalım.
Kolye aldık.
Best Friend kolye aldılar. Best Friend. Süpersiniz. Başka?
Ee, böyle bileklik aldık.
Aldık.
O da çok güzel.
Doğal taş bilekliği.
Doğal taş.
Evet.
Sonra bahçeden bulduğumuz şeyler.
Ee, bahçeden bulduk.
Gezerken evet, bana da hediye ettikleriniz var. Çok güzel bunlar da. Çok teşekkür ederim.
Geldi.
Evet, peki gezdiğimizde en çok beğendiğiniz hayvan hangisiydi?
Ee, flamingo. Ee, ondan sonra zürafa.
Zürafa. Başka?
Ee,
Var mı?
kaplan.
Evet.
Ondan sonra benim beğendiğim bir de tavuk, e, yok ya tavus kuşu görmedik.
Yani kısacası hepsi.
Yani bir de kuş.
Yani kısacası hepsi.
<laughs> Aslında hayvanların hepsi çok güzel ama ben yine de en beğendiğinizi, en sevdiğinizi sormak istedim.
Kuş türlerinin hepsi. Kuş türlerinin bir de hepsi.
Tamam. Eylül seninki?
Ee, benimki zürafa ve iki çeşit kaplumbağa görmüştük onlar.
Evet. Hmm.
Ay ölmeyin bir de benim kaplumbağa. Yavruları çok tatlıydı ama.
Kaplumbağa, tamam. Ben de penguenleri çok sevdim. Çok güzeldi. Havuzun içinde yüzerlerken gördük. Evet, geldik videonun sonuna o zaman. Başka bir videoda görüşürüz. Ve çok güzel bir gezi yaptık. Düşmeyin. <laughs> Son olarak Eylül'lerin size söylemek istedikleri bir şey varmış.
Öğretmenimizi takip etmeyin.
Bizi takip edin. Ve videoyu beğenin.
Başka?
Biz de video gelmesi için
Like atın, abone olun.
Evet, Eylüller benim aynı zamanda öğrencilerim. İkisinin de adı Eylül. Bazen aralarına geçip dilek tutuyorum. <laughs> Biz çekerken çok eğlendik.
Ee,
Neyse, hadi görüşürüz. Nasıl bir gündü?
iyi.
Ay. <laughs> Çok... Herkese merhaba. Bugün Eylüllerle... Eylül?
güneş alan böyle bir
Hı. <laughs>